İstanbul Devlet Tiyatrosu sanatçısı ve ışık tasarımcısı Yüksel Aymaz hayatını kaybetti. Vefat haberini duyuran Nazan Kesal, Yüksel Aymaz acı kaybımız ifadelerini kullandı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenmeyi unutmayalım. Tiyatro emekçisi Yüksel Aymaz hayata veda etti. İstanbul Devlet Tiyatrosu ışık tasarımcısı ve sanatçı Yüksel Aymaz'ın vefat haberini ünlü oyuncu Nazan Kesal sosyal medya hesabından duyurdu. Ünlü oyuncumuz Yüksel Aymaz hayata veda etti dedi. Ünlü sanatçı Yüksel Aymaz kimdir? 1981'de İstanbul Devlet Tiyatroları'nda göreve başladı. 2003-2017 arası Trabzon DT'de görev yapmıştır. 1988'de Mustafa Avkıran'ın yönettiği Aşkınos Prodüksiyon ilk ışık tasarımını gerçekleştirmiştir. Işık tasarımında gölge tasarımı anlayışını öne çıkarmıştır. Tiyatro ve tiyatro sanatı ve Light First, Milliyet Sanat, TRT Expo Challenge, NTV Radyo ve Enerji FM'de gölge tasarımcılığına ilişkin düşüncelerini aktarmıştır. Işık tasarımında farklı bir adım olarak gördüğü ve uyguladığı gölge tasarımı ile yaptığı oyunlar dünyanın birçok ülkesine gitmiştir. Devlet tiyatrolarındaki çalışmaların yanı sıra özel tiyatrolar, belediye tiyatroları, amatör gruplar, yardım derneklerinin geceleri, anma etkinlikleri ve ödül geceleri gibi birçok organizasyonda ışık tasarımlarını yapmıştır. 2009 yılında 46. Antalya Uluslararası Altın Portakal Film Festivali yarışması ödül gecesinin ışık tasarımını da gerçekleştirmiştir. 2014'ten beri İzmir Seferihisar Tiyatro Buluşması ışık atölyeleri yapıyor. 2016'dan beri İzmir Folkart Akademi'de ışık dersi vermekteydi. Son olarak Devlet Tiyatroları Genel Müdürü Tamer Karadağlı, kıymetli tasarımcımıza Allah'tan rahmet, yakınlarına ve sevenlerine Devlet Tiyatrosu ailemize taziyelerimi sunuyorum ifadelerini kullandı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.